Merhaba, ismim Yiğit Emir Urten. Cezeri Yeşil Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Elektrik elektronik teknolojileri alanında öğrenim görmekteyim. Meslek lisesinde okuyorum çünkü geleceğimi teminat altına almak istiyorum. Bu küçüklüğümde de böyleydi. Çocukken gelecek ne olacağını merak eder. Ben de merak ediyordum ve bir garantinin olmasını istiyordum. Bu yüzden meslek lisesini tercih ederek geldim. Bu okulu bitirdikten sonra elektrik elektronik mühendisliği alanında üniversitemi okumak istiyorum. Okulumuzda otonom araçlar takımının kaptanlığını yürütmekteyim. Bu takımda olmak bana yazılım alanında, gerek mekanik alanda çok fazla şey kattı. Geleceğin teknolojisi olan otonom araçlar nasıl çalışmakta, bize öğretmekte bu kulüp. Gelecekte de bu alanda çalışmayı çok isterim. Meslek lisesinde okumak bir ayrıcalık. Herkesin bir mesleği olmalı. Bunun için de ilk adım meslek liseleri.